Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakalım bugün kahve fincanınızda neler çıkacak. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Bakın tilekleriniz tutmuş, tabağımız tutmuş. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Hmm. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar fincanımızın içi. Arkadaşlar bakın derler ya, damlaya damlaya çoğalır. Bakın birazcık birazcık böyle yatırım yap, yapmaya çalışabilirsiniz arkadaşlar bu aralar. Bakın en sonunda yani olacak gibi, yani olacak olmayacak dediğiniz bir şey var arkadaşlar. Bakın kalbinizi dibinde yani saklıyorsunuz. Bir şey alacaksınız ya kimseye de söylemiyorsunuz. Bakın. Görüyor musunuz? Bak şurada da kuş var arkadaşlar. Kuşu görüyor musunuz? Ağacın dibinde yani kanatı kırılmış gibi yani arkadaşlar kuş yani dosttur. Yani kanatı kırılmış olması yani dosta ihtiyacı olan biri olabilir arkadaşlar. Böyle birine bir yardımınız dokunabilir arkadaşlar. Fincan dibinden başladım bir gün. Bakın üç kişi, bakın görüyor musun? Üç yolun ortasında üç kişi yani. Arkadaşlar ailede üç insansınız. Yani üçünüzü de birbirinize böyle sözünüz geçerli mi ol, geçerli olsa da yani üçünüz birbirinizi desteklemek istemediğiniz çıkmış arkadaşlar. Yani halbuki bakın kimse kimsenin işine karışmasın da diyor olabilirsiniz canlarım. Bakın en doğrusunu da yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada böyle kafalı, başı örtülü bir kadın var. Bakın dua ediyor arkadaşlar. Burada üç kişi çıkan üç kişi yani mal mülk konusunda mı böyle bir şey var arkadaşlar. Çünkü burada bakın hanımefendi yalnız olarak çıkmış, yaşlı. Belki bu yaşlı bayanın bakımında mı üstlenebilirsiniz arkadaşlar. Anneniz anneniz yalnız yaşıyor bakın. Burası sizin evinizse bakın üç tane çocuğum var, evliyim bakın diyorsanız bakın bu bayanı evinize getirebilirsiniz bakın. Sıralı olarak bakın bir de burada kalıyor, burada da başka birinde. Yani üç kişinin arasında sıralı bakın şurada oturuyor aynı bayan, burada da aynı, görüyor musunuz? Üç kişiyle ailesiniz yani üç tanesiniz. İkiniz bakabilirsiniz. Bakın biri de maddi destekte bulunabilirim diyebilir. Çünkü üçüncü eve gitmediği çıkmış bu kadın. Bu iki evin arasında görüyor musunuz? Gel git gel git. Böyle durum olabilir. Yani bir hafta sende kalsın, bakın bir hafta bende kalın. Görüyor musunuz? Oturuyor bu kadın, yürüyor. Kendi işini görebiliyor. Yani çok da kuvvetli biri olmayabilir. Bakın hasta olabilir. Şurada oturuyor, şurada oturuyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki ev aynı değil. Arada mesafe var. İki de. Bir hafta sizde, bir hafta belki abinizde, belki kardeşinizde kalabilir. Belki kız kardeşiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar.
Bakın şurada da arkanızda birini bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yol ayrımı var. Bakın yol ayrımı. Bakın şurada da uçan bakın. Haber getiren kuşunuz var. Ama haber beklemiyorsunuz artık. Çok beklemişsiniz, artık beklemiyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sırtınızı çevirdiniz bakın artık istemiyorum dediniz. Başka tarafa yönlendiniz arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Başka tarafa yönlendiniz. Yani artık ne yapacağınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Böyle diyebilirsiniz. Bakın çocuksul, çocuksul hareketleri vardı bakın. Çünkü çok yorulduğunuz, sürekli bir şeyleri düzeltmekten bakın arkasında sonra boynu bükük bir de özür diliyor. Yine aynı şeyler yapıyor dediğiniz biri var arkadaşlar hayatınızda. Sorumsuz olarak çıkmış bakın. Özür diliyor bakın, boynu bükük sizden özür diliyor. Tamam diyor bakın, siz de affettim diyorsunuz. Adında A harfi olabilir bakın. A harfi görüyorum ben burada. Bir de L harfi var. İ de olabilir arkadaşlar. Bakın şurada sırtınızı çevirdiniz. Başka tarafa yönleniyorsunuz. Bakın başka bir yerde hemen hemen uzun mesafe sürmüyor. Başka birinden tanışmanız söz konusu olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var yani. Bir temizlik yapar, eskileri çıkar, yenisini alıyorsunuz hayatınıza. Böyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Bakın şurada oturuyorsunuz. Karşınızda da duruyor biri. Arkadaşlar birine böyle sürekli her işinde, gücünde böyle bir vazifelisiniz arkadaşlar. Böyle sorumluluğunuzu almışsınız. Gerekirse sorumluluktan daha çok şeyler yük, yük, yüklendiğiniz çıkmış arkadaşlar. Bakın ayağınız dibinde iki üç tane masa, yani sizin yerinizde üç kişi yapacak bir işi siz kendiniz idare ettiğiniz çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ama da her şey yapıyorum ama üzülen tarafta ben oluyorum diyebilirsiniz. Bakın boynunuz bükük arkadaşlar. Şurada da iki göz var bakın, görüyor musunuz? Şöyle yan yana boynunuz bükük, yani boynunuzu bükülmesine sebep olan insanlar var arkadaşlar. Yani boynunuzu bükülmesine sebep oluyor arkadaşlar. İki tane göz var bakın. Kendiniz gibi her şeyi kendim gibi hissediyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bakın saçı omuzlarında bir kadın var burada, bayan olarak çıkmış arkadaşlar. Bu kadında da sizde könglü var, sizin de onda könglünüz var arkadaşlar. Bakın ikiniz birbirinize aşıksınız arkadaşlar. Ama bu insan hayatına başka birini almış şuradaki erkek. Bu bayan da belki dedi ki beni bekle, anladınız? Böyle bir durum var ama bayan bekle, bekleyecek gibi de durmuyor. Çünkü bu adam yeni evlenmiş de olabilir arkadaşlar. Yani şeyse güzel gitmeye olabilir bakın. Görüyor musunuz? Boynu incelmiş, ayağı kıldan ince olmuş bu insanı. Yani belki şimdi evlendiği kadın öğrenmiş olabilir aralarında bir şey olduğunu, yani birbirini sevdiğini öğrenmiş olabilir. Yani ne diyeyim arkadaşlar, bakın böyle zedelenmeler var. Görüyor musunuz? Zedelenmeler var. Yani öğrendikten sonra araları, araları bozulmuş olabilir arkadaşlar.
Bakın şurada da yengeçiniz var arkadaşlar. Yengeç çıkmış. Yengeç güzeldir. Yani bolluk berekettir. Aynı balık gibidir arkadaşlar. Bakın yengeçiniz şurasında çıkmış. Arkadaşlar bakın iki kişi geliyor boynu bükük kapınıza kadar. Bakın kapınız şurada. Yani kapınızdan bunlara boyu uzun ama boynu bükük olarak çıkmış. Bakın şurada da siz e, yani bunlar gittiği zaman akrabadır, e, şeydir arkadaşlar. Yani şurada kendi halinize diyebilirsiniz. Yani dört dörtlük şey lüks yaşamım yok ama Allah'a şükür böyle bir yaşantım var. Bunlar yaşantısı o zamanlar yani gitti, size bir faydası dokunmadı arkadaşlar. Sizden uzaklaştı gitti. Bakın bunlar muhtaç halinde kapınıza geldiğini görüyorum. Gelebilir canlarım. İzleyen niyetine dediğim için. Arkadaşlar bakın şurada da saçını örmüş. Arkadaşlar bakın burada kısa saçlarını ören bir kız var arkadaşlar. Böyle becerikli kısa saçlarını iki taraftan örmüş arkadaşlar. Yani bu kız ailenize şey ol, aile partnerlerinize yeni üye olabilir arkadaşlar. Bakın yeni üye olabilir. Başta sevmiyor olabilirsiniz. Bakın yeni tanışmalar yani evinize gelecek olabilir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya bundan bir şey olmaz yani diyebilirsiniz. Ne arkadaş ne başka bir şey diyebilirsiniz ama bakın bakın şurada çift kalp var arkadaşlar. Kalp var burada. Yani bunlar birbirine aşık iki insan olarak çıkmış arkadaşlar. En sonunda mutlu olan da bu ikisi olacak inşallah. Başta siz karşılık gösterdiğiniz çıkmış arkadaşlar. Balık etli, biraz balık etlerde bir kadın var arkadaşlar. Kadının arkasında da bir tane çuval var arkadaşlar. Bakın çuvalı içi dolu. Ama yerde de bir sürü şey var. Bu çuvalı içine yerleştiremiyor arkadaşlar. Bu kadın yani içine o kadar şey biriktirmiş ki içine atmış atmış yani çuvaldan da dışarıda durması yani gelip sizden böyle sırlarını sizinle konuşabilir. Sizden sakladığı bir şeyleri yani açık gül yüzüne çıkarabilir arkadaşlar. Çünkü yani belki anne babanız yani dedelerinizden kalan bir şeyler söyleyebilir arkadaşlar. Böyle içi dolmuş ki artık anlatmaya çalışıyor. Yani sakladım yeter şuraya kadar diyor olabilir arkadaşlar. Eğer yalnızsanız bakın bir süreden beri kimseye güvenim yok derseniz bakın birinden tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bu tanışma yeri de bakın hastane mi ne bakın. Birine yardım ediyorsunuz, elinden tutup götürüyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Ağaçlar olan alan var burada. Böyle bir yerde tanışabilirsiniz. Bir hastane olabilir, bağ bahçe olabilir canlarım. Yani kahve fincanı da tam çıkmadığı için bakalım neler göreceğiz.
Tabağınızda arkadaşlar dilek tutup yorum yap, beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Ay, görüyor musunuz arkadaşlar, bakın. Burada sizin hayatınızdan çıkıp giden bir erkek var bakın. Kaç kere sizin hayatınızda olmaya çalışmış. Ama bunun arkasında da yılan var arkadaşlar. Bakın şurada incecik bir kız var. Bu kızın yanında da başka biri var. Arkadaşlar bu erkeği kendine çekmek için elinden geleni yapmışlar. Yılanlıkla bakın sizi kötülemiş olabilir arkadaşlarım. Kötülemiş olabilir bakın siz buradasınız. Çünkü sizi köylerde görmüş bu erkek. Gökyüzünde görmüş yani. Bakın kalp var. Kalp içinde de ağlayan kalp var arkadaşlar. Siz neler yaşıyorsunuz karşı tarafta bakın şu anda evli barklı olabilir bakın. Yani görüyor musunuz? Şurada incecik kız bakın ayağının altında yani dizinden aşağıda yani birbirine uyumlu çift olmayabilir. Yani siz diyebilirsiniz ya ben boylu postluydum ama gitti. Bakın sizi köylerde görmüş bu insan. Ama bu insan iki gözü de sizde bakın. İki gözü de burada kalmış görüyor musunuz? Bu arkada duran kadınlar da bakın bu hayatına giren, bunun yanındaki kadın buna yardımcı olmuş olabilir arkadaşlar. D olabilirsiniz. Yani sürekli başım ağrıyor yatıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli yattığınız çıkmış arkadaşlar. Yani elimden de bir şey gelmiyor diyebilirsiniz. Çünkü bakın bu kadını, bunu hayatında olan kadını siz biliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz bakın. Ee, sürekli araba kullanmayı öğretiyor olabilir. Bakın arabanın önünde kadın oturmuş, yanında da adam oturuyor. Adam mecburiyetten oturuyor arkadaşlar. Mecburiyetten yani bağlanmış gibi. Yani bunlar arasında bir şey var ki birdenbire evlendi diyebilirsiniz ama tabii kadın taraftan bir şeyler yapılmış olabilir arkadaşlar. Bakın bu insanın adında V harfi, U harfi olabilir. Eyüp. Görüyor musunuz? Böyle bir harf var, B var. Ama bakın bu insan size dönüşü var arkadaşlar. Siz birbirinize aşıksınız. Birbirinizi siz yaşayamazsınız bakın. Geldiğinde de bakın iki tane döve var bakın arkadaşlar. İki tane döve, döven arkasında da yani yüklü. Bu insan size geldiğinde hayatında böyle bir sorunuyla geliyor. Yani bir sorunla geliyor. Siz kabul ederseniz çok mutlu olursunuz bakın. Belki düşüyor, işinden gücünden oluyor. Böyle bir durumla geliyor. Bakın siz bunu elinden tutarsanız çok güzel hayatınız olur arkadaşlar. Bakın yuvanızı kurabilirsiniz. Ama diyebilirsiniz ona çok böyle düğün dernek yaptıydın. Bakın size evlilik teklif etse de böyle gidiyorsunuz. Böyle düğün dernek değil, böyle bir kutlamayla bakın yuvanızı kurabilirsiniz. Bu insan çünkü gözü arkada kalmış, sürekli sizi düşünüyor. Akşamları uyumadığı çıkmış arkadaşlarım. Canlarım, öpüyorum. Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.